Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Negatif ion jeneratörü konumuz. Radyo tekniğinin bir parçası. Yani bu telsizcilikle yine bağlantılı. Aslında elektronikle bağlantılı ama sağlıkla da bağlantısı olan bir şey. Televizyon dediğiniz zaman yine radyo tekniği. Şu parça nedir, nasıl bir şeydir? Size bundan bahsetmek istiyorum. Şimdi e, bugünlerde koronavirüs sebebiyle hijyen sağlayıcı e, bir takım temizleyiciler satılma olaylarına girildi. Ne kadar başarılı olur bilemem ama ama negatif ion jeneratörü gerçekten işe yarayan bir şeydir. Sigara kokusunu, dumanını anında yok eder. Yani bir iş yerinde e, sigara içen varsa adam içse de pat diye aşağı düşer duman. Mikropları kırar, bakterileri de kırar, hijyen sağlar. Peki bu bakteriler ne olur? Yere düşerler. Ölürler ve yere düşerler. E, mikroplar tozla. Hani güneşe, güneşte baktığınız zaman havada tozlar uçuşur ya. O tozları aşağı düşürüyor arkadaşlar. Yani negatif ion jeneratörü burada olduğunu varsayalım. Şurada bir negatif ion diyor. İyon jeneratörü burada hava estiriyor. Buraları temizliyor. Bütün evin havasını aldı. Buradan şöyle bir sirküle ediyor. Bütün pislik şuraya düşer. Simsiyah olur burası. Buralar simsiyah olur. Halı temizlersiniz en kötü ihtimalle. Negatif ion jeneratörü. En basit e, negatif ion jeneratörü bir tane trafo e, altı kilovolt, altı bin voltla işte on bin volt arasında küçücük minicik yirmi otuz liralık bir parçadır. Bunun önüne fan koyarsanız negatif ion jeneratörü elde etmiş olursunuz. Fan koy-, koymanın e, esprisi nedir? Fan bu fırçanın önünden havayı sirküle ederek evin içindeki bütün tozları bu fırçadan negatifleştirerek aşağı düşürür. Yani yaptığı tek şey negatifleştirip negatif iyon oluşturup, ama bu fırçaya hangi mikrop çarparsa ölür. Hangi bakteri çarparsa ölür. Ve e, hijyen sağlar. Ve bunun altında da tabii kararmalar olacaktır. Çünkü bir sürü sizin gözümüzün görmediği mikroplar ölecektir. Fanı eğer belli bir kapalı bir şeyin içine sokup da gönderirseniz daha emniyetli olur. Aptalca bir e, temizleme olacağına akıllı bir temizleme olur. Şimdi bu temizleyicinin daha gelişmiş hali şurada çizdim. Burada metal bir filtre var. Delikli, e, alüminyumun içinden araba filtrelerine benzer bir filtre var. Havayı buradan alır. Şurada ultraviyole tüpü vardır bir tane. İçinde floresan var veya led var. Yakar.
Önce ultraviyoleden geçer hava. Sonra burada bir takım ızgaralar var, teller. O ızgaraların arasından çarpa çarpa hava negatif iyonlaştırılır. Bu burada da teller var. Şurada da teller var. O tellere çarpar. Telden çıkarken şu fırçanın önüne gelir. Bu fırçada negatif iyon, e, ikinci bir negatif iyon oluşturup fanlarla da dışarı. Arkadan alır, ön taraftan verir. Bu filtre kirlenir bunda. Bir de bunun ön tarafı. Bu bin beş yüz iki bin liraya satılan e, negatif iyon temizleyicidir. Bir de su, sularda da var. Mesela havuzlarda kullanılır bu. Temiz su elde etmek istiyorsunuz. E, havuzlarda metilen mavisi, yani birçok şey kullan, bakteri olmasını istemiyorsanız ara sıra bununla devir daim yapılır. Negatif iyon e, su devir daimleri vardır. Oraya mikrop kırıcı atılmaz. E, bunu bir, biraz e, çalıştırırsanız, devir daim günde mesela yarım saat çalıştırırsanız, bir saat çalıştırırsanız o havuzun mikropları, e, bakterileri kırılır. Yani ilaç kullanmazlar bunu havuzcular. Suda da kullanılıyor. E, hatta şu anda negatif iyon jeneratörü meyveleri, sebzeleri temizlemede yeni yeni bizim e, evimize kadar giriyor. Peki bunu bana derseniz bunu daha önce bilmiyorlar mıydı? Arkadaşlar biliyorlardı. Bu negatif iyon jeneratörü bu, biliyorlardı. Amerikalılar biliyordu. Amerikalılar bunu nede kullanıyorlardı? Daha kuvvetlisini. Yangın geçirmiş e, evlerde kullanıyorlardı. Yangın geçirmiş evler e, is kokusuna sahip. Siz orayı bir daha kullanamayacaksınız. Yeniden e, yapılandıracağınız için o is kokusunu yok etmek için negatif iyon jeneratörü kullanıyorlardı. Mesela bir ay orada negatif iyon jeneratörü çalıştırıyorlar ve ondan sonra oradaki is kokusu tamamen kalkıyor ve ondan üzerine o yangın geçirmiş evin üzerine kaplamalar kullanıyor. Böylece koku kalmıyor, mikrop da kalmıyor, yenilenmiş oluyordu. Evin içindeki eskiye dair her şey yanmış oluyor. Mikroplar yanmış oluyor. Temiz bir hijyen. Sonra da temizliyorlardı tabii. Yani Amerikalılar bunu kullandı. Negatif iyon jeneratörü. Daha sonralar bizim hayatımıza negatif iyon jeneratörü arabalarda kullanmayın derim. Uyku, uyku yapar. Ee, orman havası işte bileklik olarak e, satıldı size. E, farklı farklı. Negatif iyon jeneratörü olmadan o bileklik e, iyon yayıyormuş bilekliklerin çok büyük bir faydası yoktu. Yani geçici bir miktar e, belki. Şimdi sudaki gerçekten bugün havuzlarda kullanılıyor. Şu gerçekten iş görüyor. Bu en basiti kendiniz yaparsınız. Bu da iş görüyor. Peki e, size ilginç bir şey söyleyeceğim. Televizyon, tüplü televizyonları hatırlarsınız. Tüplü televizyonlarda kaskat diye bir elektronik devre vardır. Bunu televizyoncular bilir.
E, tüplü televizyonlarınız bozulduğu zaman televizyoncuya gidiyordunuz veyahut da monitör, bilgisayar monitörlerine git, gidip tamirciye gittiğiniz zaman e, televizyoncunun ilk yaptığı şey fırçayla alıp temizlemek onu. O kadar simsiyah bir toz var ki içeride, o kadar simsiyah bir böyle griye kaçan e, bir pislik var ki televizyoncu bunları temizlemekle uğraşırdı. Temizlerdi. E, ne kadar temizlerse temizlesin bu tüp hep siyah olur. Yani televizyonun içini, tüplü televizyonun içini açtıklarında hep bu toz olacaktı. E, şunu diyebiliriz. E, eski tüplü televizyonlar e, bizim negatif ion jeneratörü gibi çalışıyorlardı evlerimizde ve biz farkında değildik. Açıkçası yüksek gerilim elde ettikleri için e, evin içindeki bütün statik elektriği, ama tek üzerlerinde fan yoktu, pervane yoktu, sirküle etsin. Biz bunu bilmiyorduk. Yani biz yüksek gerilimin e, havadaki mikropları kıracağını bilmiyorduk. Amerikalılar bunu biliyordu. Ya bilseydik en azından içeri bir fan koyardık da ev, evin e, pisliği, ama bu sefer televizyon pislik içinde kalacak. Yani açıkçası e, eski tip televizyonlar aslında doğal olarak bilmeden kullandığımız negatif ion jeneratörleriydi. Negatif ion jeneratörü mikropları öldürüyor. E, ormanların yapmış olduğu, mesela oksijen, aşırı oksijende ormanların içinde mikroplar kırılırlar ve temiz bir hava olur. Peki e, bunun dışında neye yarar? Alerjiyi kaldırır arkadaşlar. Alerjiyi yapanlar polenlerdir. Polenler de aslında birer bakteri, mikrop e, düzeyinde tozcuklardır. O tozcukları düşürdüğü için e, bakteri veyahut da e, alerjisi olan bir çocuk, kız veyahut da e, bir bireyin e, evinde şiddetle tavsiye edebileceğim bir ürün bu. Satmıyorum. Benim bir satıcılıkla alakam yok ama size faydalı olabileceğini düşündüğüm bir ürün. E, hava temizliyor ve e, yani bazı hastalıkları engelliyor. Neden e, şey yapabilir? Yani nasıl bir faydası olabilir? Yaşlı anneniz var mesela, soluk almakta zorluk çekiyor. Yine bugünkü e, koronavirüs olaylarında zaten biz bunu hiçbir zaman unutmayacağız. E, entübe olaylarında mesela zorla nefes aldırmaya çalışırlar. Yani siz düşünün, evinizin, bırakın dışarısı e, kirli kalsın, yani o, o, kalmasın tabii ki, ama e, siz bunu kullandığınız sürece evinizi de rahat bir uyku alırsınız. E, uyku kaliteniz artar çünkü tozlu. Hani mesela uyandığınızda balgam çıkar sabahları. O gün e, gece ağzınız açık uyumuşsunuz. O balgam işte boğazınız ağrımaya başlar. İşte bundan sizi kurtarır. E, evin içine. Fakat bunun bir dezavantajı vardır. E, Yaktığı için mikropları, biraz da mikrop lazım yani. Evde biraz da bakteri lazım. Aşırı hijyen sağlar. E, çamaşır suyu etkisi yaratır. E, daha önce bir arkadaşla konuşmuştum. Havuzda çalışıyor. E, bu aleti unutmuşlar. Çalıştırarak e, bırakmış biri. E, müşteriler havuza girince beyaz çıkmaya başlamış. Yani çamaşır suyu etkisi. Aşırı mikroplar, aşırı oksijenlerseniz suyu, suyu oksijenleyerek mikropları kırıyor. Negatif iyon aslında bir oksijendir arkadaşlar. Bu suyu kırdığı için, suyu çamaşır suyuna çevirdiği için bu sefer içine giren oksijen miktarı arttığı zaman suyun içinde bu sefer temizleme etkisi, çamaşır suyu etkisi yap-, yap-, yapıyor. Bununla da astımlı hastaların yanında durmaması gerekiyor. Genel olmadık yani herhangi bir yerde olması gerekiyor. Yani astımlı hastanın tam yatağının dibinde olmaması gerekiyor. Gidin uzağına koyun, o zaman o kaliteyi arttırır. Ama tam, tam dibine koyarsanız çamaşır suyu etkisi elde ediyor. Bunun e, çalıştırmanın diğer bir zararı, arabada kullanmayın. Arabalar için negatif iyon jeneratörü kullanılmış. Aslında mantıklı görünüyor. E, arabanın kapalı olduğunu düşün. İçerideki oksijen miktarı, yol beş yolcu olduğunu düşünün. Koyuyorsunuz negatif iyon jeneratörü. Nasıl olsa havayı kirletiyorlar. Ama negatif iyon jeneratörü e, haddinden fazla e, oksijen yaratıp bu sefer de uyku yapıyor. Uyku yaparsa bu sefer de şoförün esneme krizleri veyahut da uyku e, ortamına gireceğini unutmaması gerekiyor. Aşırı oksijen insanlarda uyku yapıyor. Negatif iyon jeneratörünün çeşit çeşit kullanım alanları var. Orman havası yapıyor dedikleri hemen hemen doğrudur. Ama çamaşır suyu etkisi yaptığı da bu da doğrudur. Diyeceğim e, bu tümleşik hali. Ve buradan dediğim gibi e, met, buradan metal filtreden hava giriyor. Bu kapalı bir ortam. Sonra mecburen giriyor e, bu tüpün içine. Burada e, önce mikroplar ultraviyole ışınında yakılıyor. Sonra negatif iyona geliyor. Sonra bir pozitif herhalde bu iyon. Ondan sonra çıkarken de tekrar bir ikinci negatifin fırçalı kısmına geliyor. Nasıl bir parça bunlar? E, bir tane fırça var. Şimdi göstereceğim. Ee, şu fırçanın, şu fırçanın siyahını düşünün arkadaşlar. Boyutu şu kadar.
Bir adaptör, adaptörün içindeki trafo var içinde. Sadece bu ucunda bu fırça var. Bunun önünden gelen hava temizliyor. Yani temiz çıkıyor. Bu en basit sizin yapabileceğiniz, hazır da satılabiliyor. yüz lira civarları, seksen yüz lira veya yani ben şu anki fiyatı söylüyorum. Tarihe bakarsanız. Bu en basit şekli. Klimalarda da bu var. Fakat plazma klimalarda e, bu negatif iyon için siz beş yüz lira, bin lira fazla veriyorsunuz klimaya. Bu zamanla bu fırça bozulabiliyor. Bu sistem daha mantıklı eski, yani bu, çünkü bunun içinde fırçanın bozulma riski daha az. Daha çok negatif iyonlaşıyor. Şu demirlerden, tellerden geçerken hava bir kere iyonlaşıyor. Negatif iyonu nasıl anlarız çalışıp çalışmadığını? Onu da göstereyim size arkadaşlar. Ee, negatif iyon jeneratörünün bir şeyi var. Aa, test çubuğu var. Bulabilecek miyim benimkini? Bir tane e, kontrol kalemini koyuyoruz. Kontrol kalemini koyuyoruz. Bunun ucuna kontrol kalemini yaklaştırın. Havada yanmaya başlıyor. Havada yanıp sönüyorsa, göz kırpıyorsa çalışıyordur. Ee, ama eğer göz kırpmıyorsa, bunun da önüne koyduğunuz zaman yanıp sönmeler yapıyorsa çalışıyordur. Onlar da zaten testerları da bir tane e, neon lambadan ibaret. Yüksek gerilim elde ediyor ama tık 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 diye bir e, enerji elde ediyor. E, radyo tekniğinin farklı kullanımında ve farklı bir e, bölümündesiniz şu anda. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. E, hayırlı günler.